Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere ağırlık merkezini ve kütle merkezini anlatacağım.
Cisimlerin temel özellikleri arkadaşlar biliyorsunuz ki bir kütlesinin olmasıdır. Mesela şöyle şekilsiz bir cisim alsam bu cismin de bir kütlesi var. Ve eğer bu şekilsiz cisim türdeşse bu cismin sahip olduğu bütün kütlesi cismin her noktasına dağılmıştır. Her bir parçasına. Benim kütle merkezi veya ağırlık merkezi dediğim şeyi de şöyle buluyorum. Bu cismi bölebileceğim en küçük parçasına kadar bölüyorum. Yani atomlarına kadar diye düşünebilirsiniz. Bölebileceğim en küçük parçasına kadar bölüyorum. Ve bu her bir parçanın arkadaşlar biliyorum ki bir ağırlığı var. Ve bu ağırlık vektörleri arkadaşlar yer küreye doğru yönelmiş şekilde, yani aşağı doğrular. Ağırlık merkezini bulmak için ise şunu yapıyorum. Buradaki her bir parçanın ağırlığını arkadaşlar küçük g diyeceğim. Mesela şu ikisi için, şu ikisi için, şu ikisi için ve şu ikisi için de ağırlıklarının g olduğunu söyleyeceğim. Ve bu g'leri arkadaşlar şu şekilde ikişer ikişer toplayacağım. Bütün parçaları, sadece bu çizdiklerim değil, hepsini, mesela şuradakisini de şuradakisini de ikişer ikişer toplayacağım. Biliyorum ki bu iki G'nin ağırlıkları tam ortada birleşiyorlar. Ve şu çizdiğim noktanın arkadaşlar iki G olduğunu söyleyeceğim. Ardından bu ikisini toplayacağım. iki G diyeceğim. Bu ikisini toplayıp iki G diyeceğim. Bu ikisini toplayıp iki G diyeceğim. Şunları toplayıp iki G diyeceğim. Bunları da iki G diyeceğim. Ardından bu iki G'leri toplamaya başlayacağım. Şu şekilde şunlar, şunlar. Bunlar dört G oldu. Sonra bu dört G'leri toplayacağım. sekiz G oldu. Sonra sekizleri toplayacağım. on altı, on altıları toplayacağım. otuz iki, otuz ikiler altmış dört, altmış dörtler yüz yirmi sekiz falan derken arkadaşlar en son elimde şu şekilde arkadaşlar bir nokta kalacak. Bu noktaya ben ağırlık merkezi diyorum. Ağırlık merkezinin olayı da şu. Cismin bütün ağırlığının toplandığı noktaya biz ağırlık merkezi diyebiliyoruz. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Bütün ağırlık buradadır demiyorum ben. Bu cismin hala sol tarafında da sağ tarafında da aşağısında da yukarısında da ağırlıklar var. Ama ve lakin diyoruz ki bu bütün ağırlığının toplandığını düşünebileceğim noktadır burası. Ve bu ağırlık merkezini bulurken arkadaşlar kullandığım yöntem size çocukça gelmiş olabilir. Ama aslında yaptığım şey yani bölebileceğim en küçük parçaya kadar bölüp sonrasında toplamak. Bu matematiksel olarak integral dediğimiz şeydir arkadaşlar. Ben çok basit bir şekliyle anlattım sizlere. Ancak bu yol matematiksel bir yol olduğu için bulduğumuz bu ağırlık merkezinin arkadaşlar bazı yaptırımları var. Mesela cisme etkiyen ağırlık kuvvetini çizmek istersek ağırlık merkezinden itibaren çizmemiz gerekir. Bu birincisi.
İkincisi ise şu arkadaşlar. Ben cismi bir ipe assam ve bu şeklin böyle kalmasını istiyorsam yapmam gereken şey şu. Cismin astığım ipin doğrultusu arkadaşlar ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. Eğer ipin doğrultusuna denk gelirse ağırlık merkezi arkadaşlar bu cisim dönmeden bu şekilde kalabilir. Diyelim ki bu şekilde asmadık. Yani ipin doğrultusu ağırlık merkezinden geçmedi. Solda bir yerden astığımızı düşünelim. Şimdi bu durumda da arkadaşlar ipin doğrultusunu çizdiğim zaman görüyorsunuz şekildeki gibi ağırlık merkezi bu doğrultunun dışında. Ve ipi astığım noktadan itibaren bu cisim dönebileceği için aslında bu nokta benim tork alacağım nokta olacak. Ve bu noktaya göre gördüğünüz gibi ağırlık vektörünün bir torku oluşuyor. Ve şu şekilde birkaç tur sallandıktan sonra en son bu ağırlık merkezi ipin doğrultusuna girecek ve tekrar dengelenecekler arkadaşlar. Bu da ikincisi. Bir üçüncüsü de şöyle. Ben bu cismi bir yere koyacağım ve bu gene bu şekilde kalmasını istiyorum. Mesela şöyle bir duvar kenarına koymak istiyorum. Eğer ağırlık vektörü arkadaşlar tam şu noktadan geçerse bu cisim bir duvarın kenarında, bir çıkıntının kenarında bu şekilde dengede kalabilir. Çok küçük bir noktadan da temas etse ağırlık vektörü temas yüzeyinden geçiyorsa arkadaşlar bu cismin dengesi bozulmadan bu şekilde kalabilir. Bununla ilgili mesela ben şöyle bir şey yaptım. İki tane çatalın arasına bir tane kürdan sıkıştırıp bu şekilde dengeledim arkadaşlar. Ve çatallarla kürdanı şu şekilde bardağın kenarına buradan koyduğum zaman dengede kaldığını biliyorum. Şu nokta bu çatallar sisteminin ağırlık merkezi oluyor. Cismin bütün ağırlığının sanki burada toplandığını düşünebilirim. Ve ben bu cismi buradan tutarsam dengesini bozmadan bu şekilde durabilir cisimler. Bunu evde siz kendiniz de deneyebilirsiniz. Özellikle şu noktadan tuttuğunuz zaman sanki bütün çatalları oradan taşıyormuşsunuz gibi gelecek. Çünkü arkadaşlar cismin ağırlık merkezi burası oluyor. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi için bazı yerlerde kütle merkezi dedim. Aslında konunun genel adı kütle ve ağırlık merkezi. Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki ilişki nedir? Onları anlatacağım şimdi. Kütle değişmeyen madde miktarıdır biliyorsunuz. Ağırlıksa yer kürenin cisme uyguladığı yer çekimi kuvvetidir. Bunlar birbirinin aynısı değildir biliyorsunuz. Kütle ve ağırlık farklı şeylerdir. Bu yüzden kütle ve ağırlık merkezi de aynı şey değil. Şöyle ki mesela bu cismin bütün kütlesinin toplandığı noktaya biz kütle merkezi, bütün ağırlığının toplandığı noktaya da ağırlık merkezi diyoruz. Kütle ve ağırlık merkezi bu kalem için, bu masa için, şu an konuştuğum mikrofon için, üzerine oturduğum sandalye için ve hatta benim için kütle ve ağırlık merkezi aynı yerde. Çünkü arkadaşlar kalem üzerinden anlatayım. Bunun alt ucuyla üst ucuna etki eden yer çekimi ivmesi aynı olduğu için biz bunun kütle ve ağırlık merkezinin aynı yerde olduğunu söylüyoruz. Çünkü biliyoruz ki yer çekimi ivmesi bu on beş santimetre içinde bir değişiklik göstermeyecek. Ancak bu şekildeki cisim için, yani bir gökdelen için durum aynı değil. Şimdi bunu şöyle açıklayacağız. Diyelim ki bu gökdeleni ben bir kilogramlık tuğlalarla yapmış olayım. Her bir parçası bir kilogramlık tuğlalardan olmuş olsun. Ve şunu biliyorum ki arkadaşlar ben bu bir kilogramları toplarsam, yani bu kütleleri toplarsam bulacağım nokta bu gökdelenin kütle merkezi olacak.
Ancak gökdelenler bazen o kadar uzun olabiliyor ki gökdelene etki eden yer çekimi ivmesi yukarı çıktıkça azalıyor. Yani o kadar uzunlar ki üst katlara çıktıkça yer çekimi ivmesinin değeri azalıyor. Ve bu da şuna sebep oluyor. Yerin çekim kuvveti alt katlardaki bir kilogramlara daha çok etki ederken üst katlara daha az etki ediyor. Bu da arkadaşlar yani alt katların daha ağır olması ağırlık merkezinin kütle merkezine göre biraz daha aşağı kaymasına sebep oluyor. Gelelim kütle ve ağırlık merkezinin nasıl bulunacağına. Şimdi bunun bulunması birkaç farklı yöntemle yapılıyor. Birincisinden başlayayım. İlkinde arkadaşlar cismi ipe asıyorsunuz. Ki ilk başta anlatmıştık. Eğer cisim dengedeyse cismin kütle merkezi arkadaşlar bu ipin doğrultusunda olmak zorunda. Yani bu cismin kütle merkezi arkadaşlar K L çizgisi içinde bir yerde. Ben şunu yapıyorum. K ve L noktalarını işaretliyorum. Daha sonra bu ipi kesip cismi başka bir noktadan tekrar bağlıyorum. Ve biliyorum ki cismi bağladığım zaman eğer dengedeyse ağırlık merkezi bu ipin doğrultusuna yani M N üzerinde bir yerdedir. O halde bizim ağırlık merkezi veya kütle merkezi dediğimiz şey hem K L çizgisinde hem de M N çizgisinde olmak zorunda. Ve bu durumda arkadaşlar bu iki çizginin kesişim noktası cismin ağırlık merkezidir diyebiliyoruz. Bu şekilde iki farklı noktadan ipi asarak cismin ağırlık merkezini bulabilirsiniz. Bir diğer yolumdan matematiksel bir yol. Başlangıçta anlattığım küçük parçaları toplama muhabbetinin birazcık daha matematiksel bir hali. Yalnız burada şöyle bir durum var. Cismin kütle merkezini yatayda ve düşeyde ayrı ayrı buluyorsunuz. Yatay için başlayalım. Her bir kütleyi arkadaşlar bulunduğu konumla çarpıyorsunuz. Mesela M bir çarpı x bir, M iki çarpı x iki, M üç çarpı x üç kaç tane varsa topluyorsunuz. M bir x bir, M iki x iki, M üç x üç kaç tane varsa. Ardından bu bulduğunuz toplamı arkadaşlar M bir, M iki, M üç elimizdeki bütün kütlelerin toplamına bölüyorsunuz. Bu şekilde kütle merkezinin arkadaşlar yataydaki halini yani x bileşenini bulmuş oluyorsunuz. Ardından aynı şeyi y için yapıyorsunuz. M bir çarpı y bir, M iki çarpı y iki, M üç çarpı y üç diyorsunuz. Ve bu kaç tane varsa bunları topladıktan sonra toplam kütleye tekrar bölüyorsunuz. Ve bu şekilde kütle merkezinin yatay bileşenini bulmuş oluyorsunuz. Buradan çıkan nokta arkadaşlar bizim kütle merkezimiz oluyor. Bunun yerine kullanabileceğimiz daha pratik yöntemler de var. Onları da şöyle anlatayım. Şimdi kütle merkezinden itibaren ipi aslında cisimlerin dönmediğini söyledik. Demek ki arkadaşlar kütle merkezinden itibaren baktığımızda cismin toplam torku sıfır. Yani kütle merkezinden astığımız zaman cisim üzerinde bir tork oluşmuyor. Yani cisim dönmüyor.
O halde ben şunu söyleyebilirim ki cisme etkileyen torkun sıfır olduğu yer kütle merkezidir. O halde kütle merkezini şöyle de bulabilirim. Mesela elimde iki tane M kütlesi olsun. Bu ikisinin arkadaşlar tam ortasında torkun sıfır olduğunu bildiğim için bu ikisinin kütle merkezi tam ortasıdır. Yani ortada iki M'dir diyebilirim. Ardından elimdeki kütleler aynı olmasın. Mesela M'ye iki M olsun. Bu durumda da şunu yaparım arkadaşlar. bir M, iki M, yani bir kat, iki kat. O halde elimde üç kat var. Aradaki uzunluğu üçe bölerim. bir kata iki, iki kata bir verdiğim zaman bunların torkunun burada sıfır olduğunu biliyorum. Tork ünitesinden. Ve buradan arkadaşlar bu toplamda üç M'lik kütlenin kütle merkezi bu noktadır diyebilirim. Elimdeki cisimler bu şekilde M'ye iki M değil de mesela yedi M on üç M olduğu zaman da şunu yapıyorum. yedi M'ye on üç M ise toplamda bunlar yirmi kat yapar. Arayı yirmiye bölerim. yediye on üç, on üçe yedi verdiğim zaman bunların torkunun sıfır olduğu nokta burası olur. Ve cismin arkadaşlar kütle merkezi de burası olur diyebilirim. üç M, altı M ve on iki M kütleli cisimler eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cisimlerin kütle merkezinin koordinatlarını bulunuz demişim. Bunu isterseniz arkadaşlar önce formüle yapalım. Kütle merkezini yatayda ve düşeyde ayrı ayrı buluyorduk, hatırlıyorsunuz. Önce yataydan başlayalım. üç M çarpı bir artı on iki M çarpı beş artı üç M çarpı beş artı altı M çarpı yedi bölü üç M, on iki M, üç M artı altı M. Yani toplam kütlemiz. İşlemi tamamlarsak buradan arkadaşlar cismin kütle merkezinin x bileşeni beş çıkar. Yani bu cisimlerin arkadaşlar kütle merkezi beş hizasında bir yerdedir diyebiliyorum. Devam edip y'dekini bulalım. Aynı şey yapıyoruz arkadaşlar. üç M çarpı üç, on iki M çarpı bir, altı M çarpı beş, üç M çarpı yedi bölü kütlelerin toplamı. Yani yirmi dört M. Onu direkt yazayım. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar yetmiş ikide yirmi dörde bölersek arkadaşlar üç çıkar. Yani cismin kütle merkezinin y bileşeni arkadaşlar üçmüş. O halde cismin kütle merkezi arkadaşlar beşe üç çıkar. Şimdi aynı soruyu bir de pratik yoldan anlatayım arkadaşlar. Yani kütleleri torkunun sıfır olduğu yeri bularak yaptığımız kısım. Burada üç M'lerden başlasam daha kolay olacak gibi. üç M'leri birleştiren çizgiyi çekiyorum. Ve aynı kütle olduğu zaman arkadaşlar bunların torkunun sıfır olduğu yer tam ortası demiştik. O zaman bu üç M'ler burada altı M'dir.
altı M'yi bulduktan sonra diğer altı M ile birleştiriyorum. Aynı kütle oldukları için bu ikisinin tam ortası kütle merkezidir ve kütleler burada on iki M'dir. on iki ile on iki arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar da aynı kütle olduğu için bunları da birleştiriyorum. Ve kütle merkezi tam ortadadır ve yirmi dört M sanki burada toplanmış gibidir diye düşünebiliyorum. Yani bu nokta olan beşe üç cismin kütle merkezidir diyebiliyoruz. Bu yol gerçekten çok daha pratik ve ben genel olarak zaten bu yolu kullanıyorum. Ancak az önce yaptığım formül yolu arkadaşlar bazı sorularda olmazsa olmaz duruma geçebiliyor. Nerede çok işimize yaradığını ayrıca göstereceğim arkadaşlar. Bir diğer sorum da şu şekilde. iki M, üç M, on M ve on beş M kütleli cisimler eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cisimlerin kütle merkezinin koordinatlarını bulunuz. Şimdi beraber yapalım. on, on beş, iki, üç. iki ile üçü birleştirip beş olarak yazsam bence mantıklı bir şey yaparım gibi geliyor. iki ile üçü birleştiriyorum. Bu ikisinin kütle merkezi bu çizgi üzerinde bir yerde. iki, üç, iki kat, üç kat, toplamda beş kat var. Arayı beşe böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Zaten beşe bölünmüş şekilde verilmiş. ikiye üç, üçe iki verdiğim zaman bu ikisinin torkunun sıfır olduğu nokta burasıdır. Ve bu ikisinin o zaman kütle merkezi burasıdır diyebiliyorum. Yani bunları beş M olarak buradan yazabiliyorum. Ardından beş ile onu da toplayabiliriz. beş ile on beşi de toplayabiliriz. İsterseniz beş ile on beşi toplayalım. beş ile on beşin kütle merkezi bu çizgi üzerinde bir yerde. on beş beşin üç katı, bir kat, üç kat. O halde arada toplamda dört kat var. Yapacağım şey arayı dörde bölmek ki tam da dörde bölünerek verilmiş. on beşe bir, beşe üç alırsam arkadaşlar bunların torku burada sıfır olur. Torkun sıfır olduğu yerde kütle merkezidir. Yani beş ile on beş burada yirmi M'dir diyebiliyoruz. Ardından yirmi ile onu birleştirmeye bakıyor iş. Onu da yapalım hemen. yirmi ile onun kütle merkezi bu çizgi üzerinde bir yerde. O halde arkadaşlar iki kat, bir kat, toplam üç kat. O yüzden yirmiye bir, ona iki verirsem bunların kütle merkezi burasıdır. Yani bu cisimlerin kütle merkezi arkadaşlar ikiye ikidir. Bir diğer sorum da şöyle. iki M, dört M, on iki M kütleli cisimler eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cisimlerin kütle merkezinin O noktası olabilmesi için altı M kütleli cisim hangi noktaya yerleştirilmelidir? Öncelikle arkadaşlar elimde üç tane cisim var. Bunların kütle merkezini bir bulmam lazım. Ona göre altıyı bir yere yerleştireceğim ve kütle merkezi O olacak. Öncelikle isterseniz iki ile dördü birleştirelim. Bu ikisinin kütle merkezi bu doğrultu üzerinde bir yerde. dört M iki M'nin iki katı olduğu için arayı toplamda üçe böleceğim. Ve dörde bir, ikiye iki alırsak bu ikisinin kütle merkezi bu noktadır diyebiliyoruz. Bu ikisi burada altı M'dir diyerek gösterebiliyoruz. Ardından aynı şeyi altı ile on iki için yapacağız. altı ile on ikinin kütle merkezi de bu doğrultu üzerinde bir yerde. on iki altının iki katı, iki kat, bir kat, üç kat. Arayı gene üçe böleceğim.
altıya iki, on ikiye bir verdiğim zaman bu üç kütlenin toplamı arkadaşlar bir de on sekiz M olur diyeceğim. Şimdi olayımız şu. Biz bu üç kütlenin on sekiz M olduğunu ve bir nolu noktada olduğunu bulduk kütle merkezlerinin. Ardından biz bir altı M daha koyacakmışız ve kütle merkezi O olacakmış. Şimdi altı M'yi koyduğum zaman O noktasına göre on sekiz M'nin toplam torku sıfır olacak. Bunu da nasıl sağlayabiliriz? on sekiz altının kaç katı? üç. O halde on sekize bir, altıya üç vereceğiz. O noktası on sekizin bir kat uzağında olduğu için altının da üç kat uzağında olması gerekecek. O yüzden altı M'yi arkadaşlar dört nolu noktaya koysak cisimlerin toplam kütle merkezi O noktası olabilir. Mesela bu altı M yerine dokuz M olsaydı on sekiz dokuzun iki katı, o halde on sekize bir dokuza iki vermemiz gerekecekti. O yüzden şu noktaya yerleştirmem gerekirdi. Bu şekilde düşünerek bu tarz soruları rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Düzgün dediğimiz zaman kastımız arkadaşlar geometrik bir yapıya sahip olan cisimleri kastediyoruz. Yani küpse, küreyse, silindirse, geometrik bir şekli varsa biz bunlara düzgün cisimler diyeceğiz. Türdeş dediğimiz zamansa homojen cisimleri kastediyoruz. Yani cismin kütlesi cismin sahip olduğu bütün alana eşit şekilde dağıldıysa bunlar da türdeş cisimler olarak geçiyor. Şimdi düzgün türdeş cisimlerin kütle merkezini de üç farklı şekilde inceleyeceğiz. Bir boyutta, iki boyutta ve üç boyutta ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bir boyutta arkadaşlar karşımıza teller çıkıyor. Şu şekilde düzgün ve türdeş bir tel alalım. Eğer cisim türdeşse, yani kütlesi her noktasına eşit şekilde dağılmışsa cismin kütle merkezi arkadaşlar bu telin tam ortasındadır. Sonrasında arkadaşlar dikdörtgen tel çerçeve, kare levha, dikdörtgen levha ve paralel kenar levhanın kütle merkezinden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Köşegen dediğim şeyi bilmem lazım. Köşegen birbiriyle komşu olmayan iki köşe arasında çizdiğimiz çizgidir. Ve bu cisimler arkadaşlar türdeşse, yani ağırlıkları her noktasına eşit dağılmışsa kütle merkezi bu köşegenlerin kesişim noktasında oluyor. Sonrasında üçgen levhalardan bahsedeceğiz. Üçgen levhaların arkadaşlar kenar ortaylarını bilmem gerekecek burada. Kenar ortay dediğim şey arkadaşlar bir köşeden karşı kenara çizilen ve kenarı iki eşit parçaya bölen çizgidir. Ve eğer bu üçgen levha arkadaşlar türdeşse kütle merkezi bu kenar ortayların kesişim noktasında oluyor. Kenar ortayların bir de şöyle bir durumu var. Kenar ortay dediğimiz şu çizgiler arkadaşlar bölündüğü zaman Y'ye iki Y, Z'ye iki Z, X'e iki X olacak şekilde bire ikilik oranlarla bölünüyorlar. Ve bu bize bir şey sağlıyor. Mesela şuraya bir çizgi çeksem burada üçgen benzerliği yapabileceğim iki tane üçgenim oluşuyor. Bununla ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Y'ye iki Y ise, yani şu kenar Y, şu kenar iki Y ise eğer burası A ise burası iki A olacak. Aynı şekilde çizgiyi aşağı doğru çekseydim burada şu şekilde üçgen benzerliği yapabileceğim iki üçgenim oluşacaktı. X'e iki x olduğu için Şurası arkadaşlar B ise şurası üç B olması lazım. O zaman buraya iki B kalıyor. Üçgenin bu özelliğini arkadaşlar bazı sorularda ciddi ihtiyaç duyacağız. Ardından arkadaşlar tel çemberi ve daire şeklindeki levhanın kütle merkezini inceleyeceğiz. Bunlar türdeşse hepinizin tahmin edebileceği gibi arkadaşlar kütle merkezleri merkezlerinde oluyor. Yani O noktalarında. Diyecek başka bir şey yok bunlara. Ardından arkadaşlar üç boyutlu cisimlerden bahsedeceğiz. Yani silindirden, dikdörtgenler prizmasından veya bir küreden. Şimdi dikdörtgenler prizmasının veya silindirin kütle merkezini şöyle bulacağız. Eğer bunlar türdeşse, yani kütleleri her noktasına eşit şekilde dağılmışsa taban ve tavan kenarlarını birleştiren çizginin tam ortasında oluyor kütle merkezleri. Küre eğer türdeşse buna söyleyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Kütle merkezi gene merkezindedir diyoruz.
Konuyla alakalı şöyle bir sorun var. üç P, altı P ve P kütleli türdeş levhalar eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cisimlerin kütle merkezinin koordinatlarını bulunuz. Şimdi elimizde iki tane kare levha var, bir tane dikdörtgen levha var. Ve ikisinin de kütle merkezinin biz köşegenlerinin kesişim noktası olduğunu biliyorduk. Yani altı P kütleli parçacığın kütlesi arkadaşlar ikiye üçte bulunuyor. üç P'li kütlenin kütle merkezi üçe beşte bulunuyor. P'li kütlenin de arkadaşlar kütle merkezi gördüğünüz gibi beşe birde bulunuyor. Şimdi cisimlerin kütle merkezini bulduktan sonra şu kütle merkezlerini birleştirerek işlem yapıyorduk. P'ye üç P vermişiz. Uzatmadan şunun şurada dört P olduğunu söyleyeceğim. Ancak altı P ve dört P'nin kütle merkezini bu yöntemle bulmak biraz zor. Çünkü bu aralığı ona bölüp altıya dört, dörde altı vereceğiz. Kütle merkezleri orada sıfır olacak. O noktayı da arkadaşlar bulmak bizi uğraştıracak. Bu soruyu arkadaşlar formül yapmak daha mantıklı. Formülü hatırlayalım. X'in ve Y'nin kütle merkezlerini ayrı ayrı buluyorduk. X'ten başlayalım kütle merkezlerini bulmaya. P'nin arkadaşlar kütle merkezinin X bileşeni beşte. O yüzden P çarpı beş yazıyorum. altı P'nin iki ikide. altı P çarpı iki yazıyorum. üç P'nin iki üçte. üç P çarpı üç yazıyorum. Hepsini topluyorum. Sonrasında arkadaşlar toplam kütleye bölüyorum. Yani altı P artı üç P artı P'ye. İşlemi tamamlarsam iki virgül altı çıkar. Bu levhaların X'teki kütle merkezi. iki virgül altıyı da şu aralıkta olduğunu farz edersek demek ki bu levhaların kütle merkezinin X bileşeni bu çizgi üzerinde bir yerde. X'i bulduktan sonra da Y'deki kütle merkezine bakacağız. Aynı şeyi yapacağız. P'nin Y bileşeni gördüğünüz gibi bir. O yüzden P çarpı bir yazacağım. altı P'ninki üç. altı P çarpı üç yazacağız. üç P'ninki beş. üç P çarpı beş yazacağız. Bunları toplayacağız ve ortak kütleye böleceğiz. Yani on P'ye. İşlemi tamamlayacağız sonra.
İşlemin sonucu arkadaşlar üç virgül dört çıkıyor. Yani bu levhaların kütle merkezinin Y bileşeni de üç ile dört arasında şu noktada bir yerde. Ve böylece biz bu kütle merkezinin arkadaşlar X'te iki virgül altıda, Y'de ise üç virgül dörtte olduğunu söylüyoruz. Bu şekilde buluyoruz ve böyle küsuratlı çıkan bir şey de bizim ilk yöntemle bulmamız çok zor. Bu sebeple dediğimiz gibi bazı soruların kütle merkezini bulmak için formülü bilmeniz gerekiyor. Bir sonraki sorum şekildeki gibi düzgün türdeş bir çubuk şekilde gösterildiği gibi katlanmış. Buna göre çubuğun kütle merkezinin X Y koordinatlarını bulunuz. Bunu sormuşuz. Şimdi çubuğu dört parça haline düşünsem ve her bir parçada türdeş olduğu için kütle merkezleri bu çubukların tam ortasında olacak. Şurada bir P olacak. Şunun tam ortası burada. Burada bir P olacak. Şurada bir P olacak. Ve şurada bir P olacak. Bizim yapmamız gereken şey de arkadaşlar buradaki P'leri birleştirmek olacak. Şöyle ki şu iki P'yi birleştirsem bunların kütle merkezleri arkadaşlar bu çizgi üzerinde ve tam ortada olmak zorunda. Yani ben bu ikisini burada iki P olarak gösterebilirim. Diğer iki P'ye geldiğimde bu ikisinin de kütle merkezleri bu doğrultu üzerinde ve eşit kütlede oldukları için tam ortada ikisini iki P olarak gösterebiliyoruz. Ve son olarak da bulduğumuz bu iki P'lerin kütle merkezini bulacağız. İkisinin kütlesi eşit olduğu için bunların kütle merkezleri bunları birleştiren doğrultunun tam orta noktasında olacak. Yani ben bu çubuğun kütle merkezini şu noktada dört P olarak gösterebileceğim. Yani sorunun bizden istediği şekilde kütle merkezimiz arkadaşlar beşe üçte yer alıyor. Bu soruyu da böylece tamamlamış oluyoruz.
Bir diğer sorum da şöyle. Kare levha şekil bir ve şekil ikideki gibi bağlandığında dengede kaldığına göre levhanın kütle merkezi hangi noktadır? Şimdi astığımda şu şekilde dengede kalıyorsa demek ki kütle merkezi arkadaşlar şu çizgi üzerinde bir yerde olmak zorunda. Bu çizgi üzerindeki noktalar R, P ve O. Bu üçünden biri kütle merkezi arkadaşlar. Devam edersek bunu bu ipten kesip başka bir şekilde bir daha bağlamışız ve bu şekilde dengede kaldığına göre kütle merkezi şu çizginin üzerinde bir yerde olmak zorunda. O halde kütle merkezimiz L'de, N'de veya R'de olmalı diyeceğiz. Kesişen burada R var. İki durumda da burada R'den geçmesi gerekiyormuş kütle merkezinin. O halde arkadaşlar bu cismin kütle merkezi R noktası üzerindedir. Nereden asarsak asalım R noktası ipin doğrultusu üzerinde olmak zorunda. Yani mesela bunu şuradan bağlasaydım bu levha şu tarafa doğru dönecekti.
Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezinin anlatımı biraz uzun olduğu için bunu ikiye bölerek anlatacağım. İlk kısmımız buraya kadar. İkinci bir video daha çekeceğim. O videoda bazı soru tiplerinden bahsedeceğim. Bir de cisimlerden parça ekleyip çıkardığımızda kütle merkezi nasıl değişiyor onlara bakacağız. Ardından da kararlı ve kararsız dengeyi anlatıp anlatımı tamamlayacağız. Ancak dediğim gibi bu video şimdilik buraya kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.